Taşla vursun mu sana? Yukarıdan taşla vursun.
Yukarıdan taştan vursunlar.
Ses versin ses.
Taşa vurun, taşla vurun.
Üst kattakilerin ya.
Oradan 6,5 metre ileriye gidemeyiz.
Anladım. Şu an vurulan taştan duyabiliyorlar.
Evet. Çünkü kiriş tamamıyla kapatmış.
Giriş.
Evet. Ancak 3 Osman abinin hizasından 3,5-4 metre ileriye gider. O da zaten 2 metresi çıkış, enkazın kendisi, yani 1 metre 2 metre içeriye girebilir.
Evet.
Tilki de dikemez orada matkabı delmek için.
Yok.
Hocam yukarıdan deliş imkansız.
Abi alttaki arkadaşlar çıksın diyor, boşaltalım. Yukarıya gelelim.
Peki çapraz.
Alıyor muyuz Onur Bey?
Abi bekleyelim. Tamam, sorgulamanız bitti mi?
Bitti.
Tamam. Yavaş yavaş. 1, 2.
Abi baş kısmı önce bu tarafa geliyor. Hocam sağa dönüyor. Baş kısmı.
Yerler kaynar. Yerler kaynar.
Dikkat al Mete.
Sağa doğru kayıyoruz yavaş.
Dönüyoruz sağa. Dönüyoruz. Ayak önde, baş arkada.
Ayak kısmı önde. Yavaş, burası kayıyor. Kaldırın, kaldırın. Aynı. Abi önde bizimkiler.
Emin ön tarafa al. Arkadaşlar fazlalıklar tutan arkadaşları desteklesin. Sedyeden ziyade.
Tam ortada boru var.